Bakın şimdi ayeti kerimede Allah'ın sevgilisinin e, şeysine. Cenâb-ı Hak kema erselnâ fîküm rasûlen minkum yetlu aleyküm âyâtina ve yuzekkîküm ve yuallimukumul kitâbe vel hikme ve yuallimukum mâ lem tekûnû ta'lemûn. Sadakallahu azim. Kendi içinizden bir Resul gönderdik diyor Cenâb-ı Hak. Kendi içinizden. Kema erselnâ fîküm rasulen. Yani sizin içinden, içinizden. Minküm. Ne yapıyor bu? Size ayetlerimizi okur. Yetlu aleyküm ayatina. Yani bizim ayetlerimizi size okur. Sizi tezkiye eder. Ve yüzekkiküm. Temizler. Değil mi? Yani sulan sabundan değil. Ne ile? Nazarı ilahiyle. Nazar eder sana, temizler seni. Kim? Allah'ın sevgilisi. Allah Kur'an'ında be. Ve yuallimul yuallimu kümül kitabe. Daha kitabı da öğretiyor sana. Ne yaptıktan sonra ama dikkat ediniz, temizledikten sonra onun içindeki pisliği atıyor, tertemiz hale geliyor. O zaman ona kitabı okuyor, Kur'an'ı. Deme içinizde pislik Allah korusun olduğu zaman kitaptan da bir şey anlamıyorsun. Okuyorsun Kur'an'ı ama o zaman senin okuduğun Kur'an Allah'ın Kur'an'ı değil. Kimin? Senin Kur'an'ın oluyor. Kendi kafanda, yani kendi mananı, düşünceni ona koyduğun zaman o senin kitabın oluyor. İçinde pislik var, ölçülerin, mikyasların temiz değil. Kirli. Değil mi efendim? Takva sahibi olacak. Vel hikmeti, ondan sonra hikmeti öğretiyor Peygamber Aleyhisselam. Ve yuallimu ma e, ve yuallimukum ma lem tekunu ta'lemun. Cenâb-ı Hak bu vasıflara sahip olan Muhammed'ini bize gönderiyor. O bize Kur'an'ı öğretiyor. O bize hikmeti öğretiyor. O bizi tezkiye ediyor. Değil mi? Şimdi o halde biz kendimizi tezkiye edeceğiz. Biz Kur'an'ı öğreneceğiz. Kur'an'ı okuyacağız. Ve bu şekilde de hikmetle, yani Allah'ın kastı, hikmet nedir? Allah'ın muradıdır, kastıdır. Bu şekilde olabilecek bir tarz, bir hayat, bir yöntem seçeceğiz ki doğruyu, gerçeği bulmuş olalım. Anlaştık mı?